Yeryüzünde her insan bağımsız bir işaret temsil ediyor. Asla birisi öbürünün aynısı, fotokopisi veya kopyası değildir. Kimse kimsenin kopyası değil. Kimse kimsenin fotokopisi değil. Herkes müstakil Allah'ın eseri. Bunun içindir ki aynaya bakarken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh demek sünnettir. Aynaya bakarken ama. Niye? Aynaya bakarken insan neyi görür siz söyleyin? Suratını görür. Suratını görmek demek Allah'ın yeryüzündeki bağımsız eserini görmektir ki eşhedü diye ilan ediyorsun. Şehadet ederim ki Allah'tan başka benim suratımı hiç kimseye benzetmeye kadir kimse olamaz. Düşünün yani 6,5 milyar insan içinde asla haşa şaşırıp da bir tanesini yanılıp şaşırıp da öbürüne benzetmemiş. Dünyanın en akıllı, en zeki bir insanı bile bir şey yaparken arada şaşırıp, unutup aynısını yapar mı yapmaz mı? Allah'ta bu yok işte. Allah yanılmamış, şaşırmamış, unutmamış, karıştırmamış. Hiç kimseyi kimseye katmamış, hiç kimseyi kimseden atmamış. Lan tüh ya imalat hatası, bu da aynı onun gibi çıkmış diyebilir misiniz? Allah için bu mümkün değildir. Her insanın suratı, her insanın yüzü Allah'ın yeryüzünde tek başına kudretini, unutmazlığını, şaşırmazlığını, yanılmazlığını, sonsuz ilmini temsil ediyor. Aynaya bakarken bu kudreti, bu nihayetsiz kudreti görmüş olmanın ifadesi olarak eşhedü en la ilahe illallah diyerek bunu tasdik ediyoruz.